Vaa! Dur kaplan, senin bugün derdin ne?
Evet, evet, harika gidiyorsun benim güzel eserim. Tiger'ın bu kötü versiyonuyla herkesi şehirdeki en saygın animakara karşı yapacağım. <laughs>
Gerçek bir karmaşa içindeyim. Yardım çağırmak zorundayım.
Ben Johnny, nasıl yardım edebilirim?
Johnny, ben Bob. Kaplanı durdurmalısın. Belediye binasının yanındaki bankları boyuyordum. Her şeyi mahvetti.
Tiger mı? Emin misin? Onun işi değil gibi.
Evet, kesinlikle şu anda da beni takip ediyor.
Bana bırak Bob, neler olduğunu öğreneyim.
Merhaba Johnny, göreve hazırım şefim.
Tiger, ne yapıyorsun? Bob az önce aradı. Şehri alt üst ettiğinizi söyledi.
Ne? Bu imkansız. Bütün gün görevdeydim.
Bu çok garip. Bob gerçekten sen olduğunu sanıyor.
Oraya gidip araştırmama izin ver Johnny. Bunun nedenini bulacağım.
Tamam dostum, sana güveniyorum.
Ha? Burada kimse yok mu? Bob, sen misin? Beni incitme. Hey Bob, benim kaplan. Neler oluyor? Sen söyle, az önce beni gerçekten korkuttun. Ne anlattığını anlamıyorum. Bilmiyormuş gibi davranma. Az önce seni Kathy'nin restoranına giderken gördüm. Hmm, biri benmişim gibi davranıyor gibi görünüyor. Onu durdurmalıyım.
<laughs>
Katie, ne oldu?
Ne oldu mu? Sana ne oldu?
Ne?
Bilmiyormuş ayağına yatma Tiger. Dondurmalarımı nereye götürdün, nereye?
Bunu ben yapmadım Katie. Benim şeytani ikizim olmalı. Aman tanrım, bunu hemen durdurmazsam herkes benden nefret edecek. Ha? Bu da ne? Elbette çalınan dondurmalar eriyor olmalı ve iz bırakıyor. Bunu takip edersem o sahtekarı bulacağımdan eminim.
Dondurmalarımı geri getirsen iyi olur. Aferin tüylü kedi. Aman tanrım, hayal ettiğimden çok daha zekiyim.
Bundan emin misin?
Pekala, pekala. Dünyanın en nefret edilen anime karı geldi.
Bu saçma plan sona erdi Vicky.
Gerçekten mi?
Çifte şanssızlık.
Hareket edemiyor musun kedicik? Endişelenme. Kötü ikizin kimsenin seni unutmamasını sağlayacak. <laughs> Hadi klon, bu zavallıdan uzaklaşalım. Güle güle şaşkın anima.
O çılgın velet ve onun ucuz sahte anima kaplanı. Ah, ah. Buradan asla tek başıma çıkamam. Johnny'den yardım istemeliyim.
Tiger, kötü adamı yakaladın mı?
Johnny, yardımına ihtiyacım var. Vicky benim kötü ikizimle kaosa neden oluyor. Ve, ve şimdi de beni yere yapıştırdı, anlıyor musun?
Aa, hayır, bu korkunç. Tamam, endişelenme Tiger. Oradan bir roket gibi çıkacaksın.
Turbolar ve canavar tekerlekler harika.
Görelim bakalım. Şimdi kimi kızdırabiliriz? Ha? Bu da ne?
Merhaba Vicky. Uzun zamandır görüşemedik.
Olamaz. O şaşkın anima benim balçık tuzağımdan çıktı. Pekala. Dersini almak istemiyorsa ona öğreteceğim.
Vazgeç Vicky. Bu numara artık bende işe yaramaz. Endişelenme Keti. Dondurmalarımızı geri alacağımıza eminim. Oh hayır, geri döndü. Kötü kaplan geri döndü. İki tane mi var?
Bir tane mi var?
Tamam, ya şimdi ya asla.
Olamaz.
Küçük yolculuğun sona erdi Vicky.
Hey, beni dışarı çıkar. Siyah çizgili ding dong.
Dondurman çok güzel Keti.
Teşekkürler Tiger.
Gerçekten üzgünüz kaplan. Senden şüphelenmemeliydik. Endişelenmeyin çocuklar. Bu sahtekarlığı bana söylemek için çok iyi bir yoldu aslında bu. O kaplan ben değilim.
Bir saniye durun. Sahte kaplanların bıyığa ihtiyacı var. Peki benim niye var? <laughs>